Yapay zeka büyük bir tehlike, sessiz adımlarla ilerliyor. Neler yapılabildiğini tahmin bile edemezsiniz. İzleyelim.
Konya'nın simge adresleri Mevlana Meydanı'ndayız. Yerli ve yabancı turistlerin şehre ilk adım attığı anda uğradığı noktadayız.
Aslında var olan bu. Peki diğerleri?
Sizce ben Çince konuşabiliyor muyumdur?
コンヤの象徴的な場所、メフルネヒカザにいます。観光客が最初に足を踏み入れる場所です。
Peki ya İngilizce? Derdimi anlatacak kadar var. Ancak bu kadarı mı? Asla.
We're at the iconic address of Konya, Mevlana Square. We're at the point where both local and foreign tourists start exploring the city.
Arapça mı? Mümkün değil.
في ساحة مولانا إحدى العناوين الرمزية في قونية يزورها السياح عند استكشافهم للمدينة.
Peki ya Hintçe?
Konya के प्रतीक पते मेवलाना मैदान में है। हम उस बिंदु पर हैं जहां पर्यटकों का शहर में पहला कदम रुकते हैं।
Teknoloji amacına uygun kullanıldığında hiç şüphesiz büyük yardımcı. Son zamanlarda sıkça ismini duyduğumuz, çoğumuzun ne olduğunu hala bilmediğimiz, çoğumuzun ise yaptıklarına şaşkınlıkla baktığımız yapay zeka dolandırıcıların eline geçmiş tehlikeli bir silah. Sosyal mecralarda böyle görüntülerle karşılaşabilirsiniz. İzleyin, inanmamak elde mi?
Hafta sonunu ailenizle bu özel villada geçirmeye ne dersiniz? Havuzu, eşsiz doğa manzarası, barbeküsü ve birçok özelliğiyle geceliği sadece 1000 TL. Eşinizle istişaresini yaptınız, rezervasyonu hallettiniz, üstüne bir de ücretini gönderdiniz. Size kötü bir haberimiz var. Aslında öyle bir yer yok.
Sadece görsel değil, işitsel olarak da dolandırıcılar yapay zekayı kullanıyor. Ünlü isimlerin sesleri birebir taklit ediliyor. Özellikle sosyal medyada bunları çok sık görmeye başladık. Evde oturuyorsunuz ve bir anda telefonunuz çalıyor. Telefonun öbür ucunda oldukça ünlü bir isim var ve sizden para istiyor. Sesi duyduğunuzda inanmamak mümkün değil.
Selam, ben Acun Ilıcalı. Akademimize yarı burslu kayıt yaptırmanız için size büyük bir fırsat sunuyorum. Yarısını ödeyerek akademimizden eğitim alacaksınız. Yarı ücreti 30.000 TL. Ücreti gönderin, anında kaydınızı yapsınlar.
Merhaba, ben Müge Anlı. Yardıma ihtiyacı olan bir ailemiz için bağış topluyoruz. Bağış yapan hayırseverlerimizi yayınıma konuk alacağım. IBAN numarasını paylaşacağım.
İyi günler, ben İlber Ortaylı. Üniversitemde eğitim gören iki öğrencim var. Ben ve okulumuz destek veriyoruz ancak sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Öğrencilerimize yardımcı olacağınızı düşünüyorum. Hemen IBAN numaramızı göndereceğim.
Teknolojinin geldiği boyut bu denli ileri ve bir o kadar da tehlikeli.